Merhaba. Bugün altı Aralık Cumartesi yirmi bir otuz altı ve yarın Ankara'da ilk kez Ayrancı Antika Pazarı'na gideceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım ve bunu vloglamaya karar verdim.
Şimdi yoldayız. Pazara gidiyoruz. Evet, biz geldik. Siz bizim yaptığımız hatayı yapmayın ama erken gelin. Çok fena yer aradık her yerde.
Antika pazarından dünyanın en star parçasını aldım. Zaten çok uzun zamandır istediğim bir şeydi. Şimdi onu göstereceğim. Şu lambanın güzelliği şaka mı? Lambamın güzelliği şaka mı? Şimdi her şeyi boş veriyoruz ve mühendislik okumak çok zor. Şimdi ders çalışıyoruz. Şu an saat tam olarak on altı otuz. on yedi otuza kadar aralıksız çalışmayı düşünüyorum.
Kahve ekleyeyim mi sana biraz?
Kendi fazla yaptıysan olur.
Getireyim, süt de getireyim.
Direkt ben geleyim be.
Bardağını.
Şu an saat on yedi sıfır iki. on yedi otuza kadar çalışacağım demiştim ama yapmam gerekenleri bitirdim. Ve beynim şu an kimya oldu. O yüzden odam çok dağınık. Odamı toplayacağım. Masam bu şekilde gözüküyor. Yatağım felaket. Onu toplayacağım. Bir de dolaplarımı toplayacağım. Toplama işleminin yüzde doksan beş falan bitti. Tüm kıyafetlerimi topladım. Böyle bitmiyor. Evet. Şimdi de masamı falan toplayacağım ve bitiyor olacak. Masamın da son hali. Oda toplamak çok yordu ama biraz edit yapıyorum ki bu videoyu bir an önce atabileyim.
Şimdi ajandama yazdığım üzere bir chapter daha yapacağım. Sonra o bitince bugünlük ders işim bitecek ve iki chapter bitirmiş olacağım. Sonra da yarın değil, bir sonraki haftanın haftalık şeyini planlamaya başlayacağım. Sonra kitap okurum. Cilt bakımı yapacağız. Cildimi asla havluyla kurulamıyorum. En, en, en sevdiğim içerik. Bugün bu arada antika pazarında beklediğim kadar içerik hiç çekemedim. O kadar kalabalıktı ki. İşte maksimum fotoğraflarını çekebildim tezgahların. Yani kalabalıktan telefonumu falan kaybettim bile. Az önce klipler kendi kendine silmeye karar verdim. Ama devam ediyoruz. Cilt bakımına o kadar aşığım ki. Bence terapi gibi bir şey. Göz kremi normalde en başa sürüyordum. Unuttum. Bu gece kitapta en az yüz sayfa okumayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle olmayacak. En son emilince şurada bir sivilce var. Bunu süreceğim. Ve son olarak sabah bebeksi dudaklar için.